Ağzınızla kuş dahi tutsanız insanlara yaranamazsınız arkadaşlar. İnsanlar gamsızdır. Hani bir laf vardır. İnsanoğlu çiğ eti yemiştir. Her insanın içerisinde hepimiz dahil, hepimiz dahil nankörlük vardır. Kimininki farklı noktalarda ortaya çıkar. Kimininki başka noktalarda ortaya çıkar. Ama hepimizin içinde bir nankörlük vardır. Biz o nankörlüğü en az uygulayabilen insanlardan olalım. Hayatımızın her alanına bunu yaymayalım yani. Hayatımızın her alanına bunu yayarsak o zaman biz bu bataklığın içerisinden hiçbir zaman çıkamayız. Bu bataklığın içerisine saplanır, kalır ve imdat çığlıkları attığımız zaman da hiç kimseden yardım bulamayız. Dünya zaten öyle bir yere gidiyor ki insanların ortasında yığılıp kalsan seni kaldıracak bir tane adam bulamazsın. Seni kaldıracak bir tane bile insan evladı zor bulunur. Öyle bir zamandan geçiyoruz. Kimsenin seni dinlemediği bir zamandan geçiyoruz. Kimsenin seni anlamayacağı, kolay kolay anlayamayacağı bir zamandan geçiyoruz. Sen benim derdim var dediğin zaman herkes senden kaçacak.